Merhaba dostlar. Toplumda çokça duyulan bir şey var. Safer ayı, bela ayıdır, musibet ayıdır. İşte dikkat etmek lazım. Ne yapmak lazım peki? Safer ayı nedir? Önemi nedir? Fazileti nedir? Bu ayda ne vardır? Bu ayda ne olmuştur? Niçin böyle denmiştir? İşte bunlardan konuşacağız. Yani önemli. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir yorum yapıyor. İnternette dünya kadar bilgi var. Bilgi kirliliği var zaten. Doğru bilgiyi, doğru kaynakları seçmek lazım. Anlıyor musun? İşte Safer ayının önemi ve faziletiyle alakalı konuşacağız bu dersimizde. Kardeşlerim, Safer ayı Muharrem'den sonra gelir. Hicri ayların ikinci ayı. Birincisi Muharrem, sonra Safer. Bazıları Safer der. Hocamızdan biz Safer diye duyduk. Bela ve musibet ayı olarak inanıldığı için en çok korku duyulan aylardan biri olan Safer ayı kardeşler, dinimizce de kesinlikle bu ayın diğer aylardan bir farkı yoktur. Boş yere korku duyulan Safer ayında yapılması faziletli olan bazı ibadetler gerçekleştirilebilir. Anladın mı? Safer ayında dua edilebilir. Peki ne yapılır? Nasıl yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Hicri takvimin ikinci ayı olan Safer ayında neler gerçekleşti? Hangi önemli olaylar var? Toplum içinde bela ve musibetlerin ard arda geldiği uğursuz bir ay olduğu bilinmekte. Ancak tabi kulaktan dolma bilgilerle hareket edilerek günümüze kadar ulaşan bu bilginin dinimizce bir doğruluğu yoktur. Bu inanışın temeli cahiliye dönemindeki insanlara ait olan bir hurafeden ibarettir. Safer ayının diğer aylardan herhangi bir farkı olmadığını buyuran Peygamberimiz bu anlayışı reddetmiş ve Safer ayında uğursuzluk yoktur buyurmuş. Sahih Buhari'de hadisi şerif. Yapılması her zaman helal olan bir ibadet olan umreyi cahiliye dönemi Arapları Safer ayında haram olarak görüyorlar. Lügat anlamında boş kalmak, boşluk, efendim sararmak, sarılık gibi anlamlara geliyor Safer. Bu şekilde adlandırılmasının nedeni evlerin eşyalarından, varlıklarından boşaltılmasındandır. Şimdilerde Safer ayının başlangıç tarihiyle e, bitiş tarihi tabi merak ediliyor. Neden? İşte Bir bela olacak mı? He, musibet olacak. Safer ayından başka bir zaman olmuyor mu ya musibet? İlla şunu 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 yapacağım. Böyle bir şey yok. Nafile ibadet yaparsın, o ayrı. Hicri ayların başında, ortasında, sonunda oruç tutarsın. O ayrı. on üç, on dört, on beşini tutarsın. O ayrı. O yapılabilecek bir şey zaten. Onu demiyorum ben. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günlük hayatında <clears throat> uyguladığı ibadetler ve dualar kardeşlerim bu ayda yapılabilir. Safer ayında mesela okunacak bir Safer ayı duası var. E, Türkçe mealini paylaşmış olayım sizlerle. Ey Rabbimiz, kulun, Nebin ve Resulün olan Ümmi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun ehli beytine, al ve ashabına salat eyle. Bereketler yağdır, selam eyle. Ey Rabbimiz, muhakkak ki ben bu ayın ve bu günün şerrinden ve senin bu ayda yarattığın her bir bela ve musibetten sana sığınırım. Ey ezeli, ey baki, ey kadim, ey mevcud, ey sabit, ey hak, ey varlığının başlangıcı olmayan, ey sonu olmayan, ey her şeyi yoktan yaradan, ey her şeyi tekrar diriltecek olan, ey celal ve ikram sahibi, ey ulu arşın sahibi, sen dilediğini yaparsın. Ey Rabbimiz, <clears throat> hiç uyumayan kudret gözünle beni, canım, malım birliktelikleriyle imtihana tabi tuttuğun çocuklarım, dinim, dünyam hakkında muhafaza eyle ya Rabbi. İyi ve hayırlı kullarının hürmetine bu duamı kabul eyle ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ey yüce Rabbim, ey günahları bağışlayan, ey kullarına karşı cömert olan, ey günahları örten, ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle muamele eyle. Ey kuvvetleri güçlü, azabı şiddetli olan Rabbim, ey kendisi çok güçlü olan, ey ululuk sahibi, ey iyilik sahibi, ey büyük olan, azim olan Rabbim. İzzetinle bütün yarattıklarını zelil kıldın. Bana kafi gel. Mahlukatına karşı bana kafi gel. Ey güzellik veren, ey yaptığını güzel yapan, ey güzelleştiren, ey fazlu kerem sahibi, ey inam eden, ikram eden, kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, ey acıyanların en merhametlisi, ey gökleri ve yeri yaratma lütfunda bulunan, Latif Rabbim, kaza ve kaderinle bize lütufta bulun. Beladan bize afiyet ver. Senin yardımın olmadan hiçbir güç kuvvet yoktur. <clears throat> Ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle kabul buyur. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O pek yüce ve çok büyük Allah'ın yardımı olmadan hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Ey Rabbimiz, Hasan ile kardeşinin, dedesiyle babasının, annesiyle oğullarının sırrı hakkı için bugünün şerrine, bugün de inecek olanların şerrine karşı bize kafi gel. Ya Rabbi, Efendimiz <clears throat> Hazreti Muhammed'e, al ve ashabına salat ve selam eyle. Ey Rabbimiz, şu safer ayında bize bereket ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu safer ayını mutlulukla, galibiyetle bitirmemizi nasip eyle ya Rabbi diye dua ederiz. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Kardeşlerim, dua edebiliriz. Dua her zaman edebiliriz. Tabi bu ayda illa bela olacak diye bir şey yok. Bu konuyla alakalı hadis-i şerif olduğunu zaten az önce ifade ettim. Yine de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günlük hayatta okuduğu dualarını, tesbihlerini, zikirlerini okuyarak Allah'a sığınabiliriz. Allah Teala <clears throat> bir bela, bir musibet verecekse her zaman verebilir. Bize düşen, kula düşen Allah'a sığınmaktır. Allah bizi muhafaza eylesin. İnşallah biz kardeşinize de dua edin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.